Bilecek, yiyecek, yiyecek yardımında bulunacaktır. Verdiğiniz malzemeler kayıt altına alınıp Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle zafer sonrası sizlere fazlasıyla iade edilecektir.
Ne getirdin?
Adım Ahmet, kızı Zehra. Askerim üşümesin diye üç çift çorap ördüm. Gücüm buna yetti evlat.
Sağ ol ana. Sıradaki, adın soyadın.
Adım Emine. Benim eşim ve oğlum cephede şehit düştü. Hiçbir şeyim yok ama şu eski battaniyeyi getirdim. Kabul, üşümesin yiğitlerim diye kabul edersiniz.
Sağ olasın Emine bacı. Allah sizlere sabır, evlatlarınıza uzun ömürler versin. Sıradaki.
Muhterem Bey, bekleyin. Benim bebeğimden başka hiçbir şeyim yok. Ama bebeğimin üzerindeki şu battaniyeyi alın. Nasılsa ben onu ısıtırım. Askerim belki bu battaniye ile bir merminin üzerini örtüp ıslanmasını engeller ve küffara dur der.
Ne yapıyorsun burada?
Mehmet'ime mektup yazıyorum Ayşe ana. 3 aydır haber alamadım. Sağ mıdır yoksa şehit midir bilemiyorum. Ona mektup yazıyorum. Eğer yaşıyorsa ve bu mektubu okursa eminim düşmanın karşısında daha dik duracaktır ve tez zamanda sağ salim yanımıza gelecektir.
Ne yazdın peki?
Canım Mehmet'im, mektubunun ardından tam 3 ay geçti. Bizleri habersiz koma ne olur. Her an senin ve tüm silah arkadaşların için Allah'ıma dua ediyorum. Rabbim yardımcınız olsun. Sakın Elif'im ümitsizliğe kapıldı, korkuyor diye üzülme. Sizler orada oldukça bizler asla ümitsizliğe kapılmayız. Yeter ki siz düşmana aman vermeyin. Seni çok seviyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Ağlama kızım, ağlama. Elbet gelecek Mehmet ve tüm Mehmetler.
Canan bebek.
Nasılsın asker?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Geçmiş olsun asker.
Mevlütoğlu Mustafa, Artvin, emret komutanım.
Yaranın durumu nasıl?
Yaranın bir hükmü yok. Vatan kurtulacaksa kol da bacak da feda olsun komutanım.
Peki asker, geç yerine. Senin adın ne asker?
Salih Emin Kastamonu, emret komutanım.
Kaç kardeşsiniz asker?
İkisi erkek, dört kardeşim var komutanım.
Asker, nasılsa 2 yıldır askerdesin. İki erkek kardeşin daha varmış. Terhis belgeni verip gönderelim seni.
Olmaz komutanım.
Niçin asker?
Ben küçükken babam Balkan Harbi'nde şehit oldu. Ama artık sıra bende. Ailelerimizi
Huzur içinde yaşaması için şehit olmaya hazırım komutanım. Geç yerine asker. Üsküplü bir asker varmış, öne çıksın.
Ahmetoğlu İsa, Üsküp, emret komutanım.
Üsküplü, Bulgaristan Osmanlı'dan ayrıldı. Niçin canını riske atıyorsun?
Komutanım, Anadolu elden giderse ne Türklük kalır ne Müslümanlık. Ailem ana vatanımıza sahip çıkmak için beni seçti.
Tamam asker, kaydını yaptık. Evlatlarım, sizin bu cesurca davranışlarınız beni ne kadar hüzünlendirse de aslında bana kuvvet vermektedir. Biz askeriz. Gerektiğinde vatanımız için canımızı bile feda ederiz. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Senin adın ne asker?
Mehmetoğlu Hasan, emret komutanım.
Evladım, saçların ne için kınalı?
Annem evden çıkmadan önce saçım kına yaktı. Neden yaktığını da bilmiyorum komutanım.
Ailene yazdığın ilk mektupta bunu sor asker.
Emredersiniz komutanım.
İstirahat et!
Eledim eledim, ölü geledi.
Sevgili anacığım, babacığım, hasretle ellerinden öperim. Ben burada çok iyiyim. Beni sakın merak etmeyin. Nasılsınız? Kardeşlerim nasıl? Köylüler fındık diyor, hasretlik içimizi yaksa da ben ve arkadaşlarım biliyoruz ki biz burada var oldukça düşman bir adım bile ilerlemeyecektir. Anacığım, beni buraya gönderirken kafama kına yaktın. Burada arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Komutanım sebebini soruyor. Tez cevap gönderirsen sevinirim. Beni merak etmeyin. Allah yardımcınızdır. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Sağlıcakla.
Gitti de
Eline sağlık kardeş. Güzel olmuş. Sağ olasın.
Bulan bilirim canan buna.
Kuzucuklarım, bakıyorum keyfiniz yerinde. Mustafa, tombişim, her gün götürüyorum bir tane pideyi koçum. Süzüldün yine. Beyler, keyiflenin biraz. Mektuplarınız gelmiş. Rızaoğlu Musa Kerkük.
Şehit!
Fettoğlu İbrahim Kastamonu.
Şehit!
Emreoğlu Fazlı Bolu.
Burada.
Fazlı iyisin yine. Mehmetoğlu Hasan Yozgat.
Burada.
Kınalı Hasan, annenden haber var. İstirahat et.
Sol!
Oğlum Hasan, nasılsın? İyi misin? Gözlerinden öperim, selam ederim. Öküzü sattık. Parasının bir kısmını sana gönderiyoruz. Bir kısmını da yakında cepheye gidecek küçük kardeşine veriyoruz. Zaten artık zahireye de fazla ihtiyacımız olmadığı için yorulmuyorum. Sen sakın bizi merak etme. Köylüler iyi. Sana çok çok selamları var. Ey gözümün nuru Hasan'ım. Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalmazsın. Ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı. Vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni besledi. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Sen bu ailenin seçilmiş kurbanısın. Hasan'ım, komutanına söyle. Bizim köyde 3 şeye kına yakarlar. Gelinlik kıza, gitsin ailesine, çocuklarına kurban olsun diye. Kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. Askere giden yiğitlerimize, vatana kurban olsun diye. Ben de seni evlatlarım arasından vatana kurban adadım. Onun için saçını kınalamıştım. Allah'ın hükmüyle Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim. Annen Hatice.
Dikkat!
Evlatlarım, mektuplarınızda aileleriniz sizi vatana kurban seçtiklerini söylüyorlar. Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal Paşa askerlerine savaşmayı değil ölmeyi emrediyor. Çünkü düşmanı oyalayan bu sürede bizim yerimize yeni birlikler gelecektir. Allah yardımcımız olsun. Asker mevziyi al!
Seninle coşar yürekler. Seni gökte buldukça artar şerefim şanım. Bu diyarlar durdukça yoluna kurban canım. Gülmenin en güzeli, sana bakarak gülmek, ölmenin en güzeli, sana sarılıp ölmek.